Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlerle hiç yüz yüze gelmedik. Birkaç video paylaştım. Örgü örerken sadece ellerim görünüyordu ve pratik abaya dikimini anlatmıştım. Orada da çok göremediniz beni ama şu an sizlerle ve sizlerin karşısındayım. Benim kanalımın ana teması genelde nasıl yapılır tarzında videolar olacak. Bu videolarda dikişle alakalı pratik bilgiler, dikişin temel ilkeleri, bazı notlar paylaşabilirim veya elde dikiş nasıl yapılır, makineyle nasıl dikiş dikeceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Örgü olarak zaten kanala bir iki temel örgü videoları paylaşmıştım. Bunların yine hani bir devamı niteliğinde videolarım olacak. Ayrıyetten model çalışmaları yapacağız. Örgü paylaşacağız. Çocuk örgüleri olabilir, büyük örgüler olabilir, battaniye, örgü, paspas, lif tarzında bu örgülere de yer vereceğim. Ve yemekle alakalı farklı tatlara yer vermek istiyorum veya annemle bir iki video çekmek istiyorum aslında mutfakta. Kendisinde izni ve rızası olursa. Ve ayrıca kalıp ve çizim. Benim zaten dikiş, bunlar benim alanım, benim bölümüm, benim mesleğim. Bunlarla alakalı yer vereceğiz. Çizimde çizimin anatomisinden çok fazla hani anlatıp baymak istemiyorum. Pratik el çalışmaları, eli nasıl kaleme ve kağıda çizime alıştırırız. Bunlarla başlayacağız. Daha sonra silüet, daha sonra renklendirme, daha sonra silüeti renklendireceğiz, giydireceğiz. Tasarım şekilleri vereceğiz. Birçok yelpazesi var. Yani bunlara girersek çok fazla şey var. Bir diğeri de kalıp. Kalıpta da hani elle kalıp nasıl çıkartılır? Bilgisayarlı kalıp programları nelerdir? Bilgisayarda nasıl çıkartırız? Bunlara da elimden geldiğince yer vermek istiyorum. Yani bilgisayarlı kalıbı programım şu an elimde yok. Olduğu takdirde ona yer vereceğim ekstradan. Şu an şimdilik sadece elde kalıbı anlatacağım. Elde kalıp nedir? Nasıl çıkartılır? Malzemeler nelerdir? Yani bu birçok şeyde hani zaten aşama aşama gideceğiz. Aslında hatta ilk videom böyle bir video olacaktı benim. Böyle bir giriş yapmayı düşünüyordum. Mesela dikişte kullanılacak malzemeler nelerdir? Çizimde neler? Örgüde neler? Hani birçok şeydi ama dediğim gibi Son dakika bir gelişme oldu. Ben bir kargo bekliyordum. O geldi. Dedim ki ilk başta bu kargo geldi madem, bu kargomu sizlerle paylaşayım. Çünkü benim için önemli bir kargoydu. Eksiği ve sıkıntısını yaşadığım bir ürün sipariş etmiştim. O geldi. Onu sizlerle paylaşacağım. Çok detaylı bir inceleme olarak veya kutu açılımı gibi aslında bu tarz videolar düşünmüyordum kanalımda ama hani sizlere faydası olacağı için bunu çekmek istiyorum. Daha sonrasında da işte dediğim gibi anlattığım bu videolara, bu konulara değineceğiz. Ve belki ara ara da hayata dair püf noktalar, pratik bilgiler, kitapla alakalı hani hoşuma giden bir kitap olur, bir müzik olur. Yani böyle şeylere yer vermek istiyorum. Ve geri dönüşüm projelerine de yer vermek istiyorum arkadaşlar. Hatta beni en çok heyecanlandıran konu bu geri dönüşüm projeleri olacak. Çünkü ben bir şeyi dönüştürmeyi, atılacak bir şeyi geri dönüştürmeyi ve onu kullanmayı veya başka bir şeye dönüştürmeyi diyeyim seviyorum. Ve bu tarz birçok hani yaptığım şey de var zaten. Onları da size örnek olarak göstereceğim hatta. Onlardan yola çıkarak neyi nasıl yapabiliriz? Yani evimde, etrafımda geri dönüştürebileceğim materyaller bulduğum takdirde sizlerle böyle bir videolar da çekmek istiyorum. Dilerseniz söylediğim gibi bir kargo sipariş vermiştim. Bu kargoyu zaten kanalım için sipariş vermiştim. Yani hani benim için sıkıntı oluyordu. Bir an önce hani onu sipariş ettim. Geldi. Onu bir araştırdım. Baktım. Nedir ne değildir buldum. Ve aldım. Diyeceksiniz ki tamam sadede gel, ne aldın? Şimdi size gösteriyorum ne aldım. Merhaba arkadaşlar. İlk defa ön kameramla şu an video çekiyorum kanalıma. Bugün kargom geldi Trendyol'dan. Kendime, kanalım için bir ürün aldım. O da şu an göstermiş olduğum mikrofon. Arimic mikrofon aldım. Ve bunu sizlerle böyle çok detaylı olmadan inceleyeceğiz. Yani inceleyeceğiz derken içinde kutusundan neler çıkıyor onlara bakacağız yakından. Şimdi kargomu aldım. Sizlere göstermeye başlıyorum. Kargomu yurt içi Trendyol'dan aldım. Bu bir yurt içi <laughs> reklamı gibi oldu. Ama değil. Şöyle Trendyol'dan şöyle küçük şirin bir kutuyla ürünümü göndermişler. Hemen açıyoruz.
Şöyle kameramı hafif aşağıya doğru eğiyorum. Eğmiyorum. İçerisinden arimic bir mektup yazmış bize arkadaşlar. Merhabalar. Öncelikle arimic markasını tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yaka mikrofonunuzu sağlıklı günlerde kullanmanızı dileriz. Teşekkür ederiz. Satın almış olduğunuz ürünle ilgili herhangi bir sorunuz olursa bize trendyol.com'dan panelinde bulunan Trendyol Asistan bölümünden ulaşabilirsiniz demiş. Peki. Ürünümüze ve hizmet kalitemize dair yapacağınız objektif ürün ve mağaza yorumlarınız bizim için çok değerli olduğunu bildirmek isteriz. Peki, bildiririz. Tabii gözlüğüm olmadığı için şu an <laughs> okumakta zorlandım biraz. Ve içinden faturasını koymuşlar. Şöyle 3E1A olarak. Bunun zaten e-arşiv faturası. Bunu mailimize de göndermişler. Şimdi kutu içeriğinde almış olduğum ürün mikrofon arkadaşlar. Arimic mikrofon. Zaten hani görmüş olduğunuz üzere şu an yan tarafta masa mikrofonu kullanıyorum. Şu. Yani böyle yakın olduğu takdirde hani sesim gayet iyi geliyor. Biraz uzaklaştığında biraz daha hani ses azalıyordu. Daha da hani uzaklaşınca daha da hani sıkıntı yaşıyordum. O yüzden bazı videolarımı hatta sırf bu yüzden beklettim. Çok rahat çekemiyordum. Hani mikrofon uzak kalıyor, işte kamera şey alıyordu. Ama şimdi aralıksız hani çekebildiğim kadar hızlı videolar çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve kutu açım işlemimize devam ediyoruz. Şunu kenara aldık. Bunu kenara aldık. Ve kutuyu açıyorum. Yani etrafında yazılar falan var. Okumak isterdim. Ve lakin Türkçe değil. Kutuyu açınca bizi şöyle şık güzel bir deri çanta karşıladı. Ve içinde yine ufak bir not. Değerli müşterimiz diyor. Akıllı telefonunuz için arimic yaka mikrofonunu herhangi bir aparat gerekmeden tak ve çalıştır kullanabilirsiniz demek istiyorlar bize. Ama ayrıyetten de şöyle bir şey var. Nadir de olsa çalışmayabiliyormuş. Bunun sebebi de şöyle bir şey var. Ayarlar kısmına giriyoruz. Video ayarları. Sesin kaynağı harici mikrofon ayarlayarak tekrar deneyin diyor. Ya da şöyle bir şey var. Bir uygulama var. Open Camera diye. Eğer hani bunu da yaptınız çalışmadı diyelim. Bu Open Camera'yı indirmeniz gerekiyor. Ve bir de benim hani deneyimlediğim kadarıyla bu mikrofonu alırken araştırmıştım. Şöyle duyumlar aldım bazı arkadaşların videolarını izlerken. Onlar söylemişti.
Android'lerde tamam çalışıyor. Bir iki sıkıntı çıksa da hani dediği gibi seçenekler sunuyor. Onlar da hani sıkıntı olmuyor. Yine çalışıyor yani. Ama iPhone'larda çalışması için bir aparat gerekiyormuş. Onu almanız gerekiyor. O aparat dahilinde hani onu aldığınız takdirde buna takıp öyle çalıştırıyorsunuz. Ama bir de onun da orijinal olması gerekiyor. Bunu belirteyim, hani gidip hani ikinci el veya hani idareten deyip gidip almayın arkadaşlar, çalışmıyor. Alıp yapan kişiler olmuş, çalışmamış. Lafı çok uzattım yine. İçeriğine geçiyoruz. Böyle güzel cırtlı bir çanta. Hoşuma gitti. İçeriğinde ilk çıkarınca şöyle bir kulaklık çıkıyor. İkili. Kablosu çok uzun. Benim bu kulaklığı tercih etmemdeki iki önemli unsur buydu. Birincisi, mikrofonu anlatırken fark ettim ki iki kere kulaklık demiş. Neyin kafası? Aman Allah'ım, editlerken fark ettim ya. Birincisi iki tane mikrofonun olması. Şöyle arka taraf beyaz, <laughs> siyah net görünür. Bir de kablosunun böyle bu kadar uzun olması. 6 metre bir kablo. Açalım. Şöyle bayağı bir hani uzun. Dışarıda da hani rahat kullanırsınız. Bu masada hani dediğim gibi mesela az önce anlattığım masa mikrofonumu hani çok uzağa koyamıyordum, işte sıkıntı yaşıyordum. İnşallah bundan sonraki videolarımda bu sıkıntı olmayacak. Bu benim en önemli sıkıntım da. Hani çok problem yaşıyordum. Sesim hatta kanalımdaki o bir iki videomda bakıyorum, dinliyorum hani tamam. Çünkü çok yakın dibime sokmuştum mikrofonu, güzel çıkıyor ama hani zorlanıyordum. Bu benim için sıkıntının en başlıca, en büyük sorunuydu ve bunu hallettiğim için seviniyorum açıkçası. <clears throat> Diğer içeriğinde olan malzemelerim de şöyle ki arkadaşlar iki tane de yedek göndermişler. Yani şu poşetinden çıkartayım size. Şöyle ki şu mandaldan bayağı da sert. Şöyle.
Bir de şu mikrofona takmamız gereken simleri. Şöyle ponçik. Bundan 2 adet. Bir de bunlara rüzgarlık diyorlarmış arkadaşlar. Kedi tüyünden diyorlar. Kedinin tüylerini <laughs> yormuşlar arkadaşlar. <gasps> Ben böyle söylemek istemiyorum. Çok hoş olmuyor. Şöyle bunları da hani genelde dışarıda işte çekim yaptığımız takdirde hani rüzgarın uğultusunu, vurultusunu, sesini engellemek adına hani bunları takacağız. Bir nevi bu yazlık <laughs> elbise gibi, bu kışlık elbise gibi. Ve bir de şöyle parça var. Bunu yedek olarak mı göndermişler? Yoksa ki hani başka hani bir cihaza bir şeye takmak için mi hani uymazsa diye mi bunu çözemedim. Hani bu taktım, denedim ben de, hani telefonuma uyuyor aslında. Hani bunu da bu da uyuyor ama ya yedek olarak düşünmüşler ya da hani başka bir aparata tekrardan uzantı olarak da çünkü girdi olabilir. Ayrıyetten bir de şöyle bir parça var. Bu da yine dediğim gibi şöyle takacağız herhalde. Şunu, şu kısmını şunun ucuna şöyle takıyoruz. Bu büyük bir ihtimalle profesyonel fotoğraf makineleri için olabilir. Bir de bilgisayar, netbook, laptop gibi cihazlarda kullanabiliriz diye düşünüyorum. Benim anlatacağım şeyler bu kadar. Gelen kargom buydu. Bundan sonraki videolarımı bu mikrofonla çekmeyi düşünüyorum. Hatta isterseniz şöyle bir anlık fark yapalım derim. Ben şimdi bu mikrofonumu çıkartayım telefonumdan. Videolarımı ben telefonumla çekiyorum. Tekrardan şu mikrofonu bir takıp geleyim. Biraz da o mikrofon varken bir çekim yapayım kısa süreliğine. Aradaki farkı görmüş olalım ve sizlere de hani en azından bir faydası olacağını düşünüyorum. Ben çünkü bu mikrofonu alırken internetten olsun, YouTube'dan olsun çok araştırdım. Çok baktım. Hani bana yararı olduğunu düşünüyorum. Hani bir tane de ben böyle hani çok aşırıya inmeden hani böyle yüzeysel bir video çekeyim dedim. Hani siz de ses farkını da görmüş olursunuz. Size bir faydası olur diye düşünüyorum. Ben mikrofonumu takıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan geldim. Mikrofonlarımı taktım telefonuma. Şimdi sesi zaten hani fark ediyorsunuz. İsterseniz birazcık videoyu geri alın. Sonra tekrar buraya gelin. Aradaki farkı görün. Şimdi bunun birini açabilirsem.
Biraz zor açılıyor. Bu yakanıza isterseniz diğerini de şu yakanızı şöyle takabilirsiniz. Ben takamadım. Bu şekilde. Veya iki istiyorsanız bunu buraya değil de şu tarafa da takabilirsiniz. Takamıyorum. <laughs> Kendimi görmüyorum. Yani eğer dediğim gibi kanalınıza konuk alacaksanız birini kendinize, birini hani konuğunuza takarsınız. Ya da dilerseniz ikisini de aynı yere bu şekilde takabilirsiniz. Ben bir iki böyle hani deneme şansım aslında oldu bu mikrofonu. Daha önce, yani daha önce dediğim zaten bu mikrofon elime dün ulaştı. Ulaşır ulaşmaz o heyecanla hatta gece saat geç vakitlere kadar size video çekmek için oturdum kameranın başına ama bir türlü çekemedim. Olmadı. Gece geç vakit. Ne yapıyorum? Kargom geldi. Onu çekeceğim sizlere. Ama ben videoları çektim olmamış. Canım sıkıldı. Kendimi görmüyorum çünkü. Telefonun arka kamerasını çekmeye çalışıyorum. Tekrar çekeceğim. Ama geç vakit olduğu için çok yüksek sesle konuşamıyorum. Merhaba. Bugün kargom geldi. Dedim ki büyük bir heyecanla size video çekeyim. Ama çekemedim. Çekemedim anne. Çekemedim. Neyse. Geç vakit şu an. Saat. Bakayım. 3:43. Zaten sabah olmasına bir şey kalmamış. Artık yarın gündüz. Dedim çekeyim. Çünkü herkes uyuyor. Bir ben ayaktayım yine. Çok heyecanlıyım. Kargomun geldiğinde dedim ki hemen bir video çekeyim. Ama olmadı. Olmadı. Sürekli olmadı.
Üf, kafayı yedim video olmayınca. Video olmayınca kafayı yiyen ben. Sizlerle ve bugüne kaldı. Dedim ki bugün artık ne yapıp ne edip çekeceğim. Çünkü daha çok çekmek istediğim bir sürü böyle videolarım var. Mikrofonum geldi. Artık durduraksız bir video çekme sürecine girmek istiyorum. Sesin iyi olduğunu düşünüyorum. Benim aklımda bir mikrofon daha vardı arkadaşlar. Boya By M1'di sanırım. Onunla bunun arasında kalmıştım. Onu da bir araştırabilirsiniz. Onun da hani çok iyi olduğunu deyimleyen insanlar var. İzledim, baktım. İkisini de ben linkini hatta sizin için aşağıya da bırakırım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hem bir tanışma videosu gibi de oldu. Beni görmüş oldunuz. Ne yapacağım şeyleri artık hani yüz yüze anlatmak istedim sizlere. Onları da söylemek istedim. Ayrıca dedim ki hani madem kargom gelmiş mikrofonum, onu da bir göstereyim, bir anlatayım. Bundan sonra da artık bu mikrofonla madem çekeceğim videolarımı. Bunun peşi sıra işte hazırladığım bazı videolarım var. Yani proje olarak daha çekmedim. Bu videonun sonunda artık bunu zaten editlemem falan gerekecek. Editleyeceğim, düzenleyeceğim, işte kanala yükleyeceğim falan derken bir sonraki videoyu çekmeye başlayacağım. Onu da çektikten sonra böyle böyle sizlerle artık birebir birlikte olacağız. Deneyimlerimi ve bilgi birikimlerimi paylaşmış olduğum bu kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve kanalımdaki zili aktifleştirmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.